Gıybetin sebep olduğu musibetler nelerdir? Ben de ilave olarak şunu sormuştum. Olanı anlatmak da gıybete girer mi? İsterseniz maddeleri de verelim.
Tamam, oradan devam edeyim.
Arkadaşlardan rica edelim.
Şimdi
Evet.
ne gıybet olmaz? Önce onu anlatayım mı?
Olur hocam, o daha güzel olur.
Yani sonra bu. Mesela ben sana diyorum ki ya bir zamanlar adamın biriyle öyle bir olay başıma geldi ki ya adam Nuh diyor, peygamber demiyor. Efendim kafası çalışmıyor. Ne dediysem inat ediyor. İnat mı inat, cimri mi cimri. Efendim kafası, düşüncesi sakat mı sakat. Anlattım anlattım. Bir sürü kötülüğünü saydım. Sen o adamı tanımıyorsun.
Evet.
Senin o adamı tanıma imkanın da yok. Araştırıp bulma imkanın da yok. Tanımadığın birinden benim sana bahsetmem ibret almak için ya da bir örnek vermek için, olayı anlatmak için yaptığım oradaki kötülemeler gıybet olmaz.
Tanımayacağız.
Tanımayacaksın.
Evet.
Ama özelliklerini söylediğimde, huylarını söylediğimde, olayı anlattığımda sen onu tahmin ediyorsan, senin de alanına giriyorsa, senin bildiğin biri ise adını vermesem de gıybet olur.
Ha, ha.
Adını vermeme gerek yok, her şeyini anlattım.
Evet. Sadece ismini söylemiyorsun. Diğer.
Şimdi kızımızın WhatsApp'ta sorduğu soru vardı ya, arkadaşlarımızla lisede yaşadıklarımızı sonradan bir araya gelince anlatıyoruz.
Evet. Evet. Evet, evet.
O anlattıklarınızın çoğunu liseli aynı okul dönemindeki arkadaşlarınız olduğu için çoğu birbirini tanıyor. Orada gıyabında konuştuğunuz tanındığı için bu gıybete girer. Çünkü onu iyi biliyordu, şimdi kötü bilmeye başladı. Kötü biliyordu, iyiliğini anlatırsan bir şey yok. Ama kötülüğünü anlatırsan gıybet olur. Başka ne gıybet olur? Olayın doğrusunu söylüyorum ben ya, yalan yok.
Evet.
Doğrusunu söylediğinizde o duyduğu zaman darılacak, üzülecek, istemeyecekse bu da gıybet olur. Doğru ama adamın hatasını anlattın sen. Doğru. Doğru değil de yalan söylediysen iftiraya girer. <clears throat> Peki gıybet Hucurat Suresi 12. ayeti kerimede Allah Teala buyuruyor ki Estağfurullah ve la yagtab ba'dukum ba'da. Birbirinizi gıybet etmeyin. E yuhibbu ahadukum en ye'kule lahma ahihi meyten fekerihtumuh vettekullah innallah tevvabur rahim. Ölmüş bir kardeşinizin etini yemeyi İçinize sindirebilir misiniz? Hoşunuza gider mi diyor ayet-i kerime. Tiksindiniz değil mi? Ayet aynen böyle diyor. Tiksindiniz değil mi? Fekerihtumu vettekullah. Allah'tan sakın. Çünkü Allah görüyor, duyuyor, işitiyor. İnnallah tevvabur rahim. Tevbe et. Allah tevbeleri kabul edendir. Gıybet ettin mi tövbe edeceksin. Tövbe edeceksin. Ne yapıyor gıybet? Ölü eti yiyen bir insanın hali ne olur? Ölmüş kardeşinin çatalla etini yiyorsun. Ne kadar iğrenç değil mi? Kalbi kapkara olur. Canavardır bu artık. İğrençtir. Niye ölmüş diyor Kur'an-ı Kerim? Niye canlı canlı yiyorsun demiyor?
Çünkü kirli, leş olduğu için mi hocam, yoksa ne?
Hayır. O leş olur mu? O temiz aslında o kişi.
Yani
Senin yanında ses veremiyor ki. Kendini savunamıyor ki. Yok orada. Gıyabında. Gıyabında olduğu için gıybet denmiş. Huzurunda değil. Yüzüne karşı söylemek kırıcı olursan gene günah. Bir de bunu gıyabında söyledin mi ölmüş bir insan gibi o. Yok. Susuyor. Dili yok ki söylesin. Senin yanında değil. Kalbi kararır. Duyduğu zaman senden soğur. Hatta duymasa da senden soğur. Neden mi? Duymasa da senden soğur. Sen birinin gıybetini yaptıysan o insan senden uzaklaşır. Telepati diye bir şey var. Bir insanı içinizden seviyorum, seviyorum, ben onu hoşlanıyorum, ben onun halini beğeniyorum, güzel bir insan, iyi bir insan deyin, inanın, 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 karşılaştığınızda o sizi sevecektir. Bir insanı sevmiyorum, sevmiyorum deyin, güler yüz gösterin, karşılaşın, o yine size soğuk davranacaktır. Kalpten kalbe yol vardır. Günah defterini doldurması. Gıybet haramdır. Günah defterini dolduracak kadar kul hakkını doldurdun. Bir kişiyi gıybet ettin, gene helalleşme vesaire imkanı varsa kurtarabilirsin. Ya bir toplumu gıybet ettiysen, ya bir bölgeyi gıybet ettiysen, ya bir milleti gıybet ettiysen, ya bir mezhebi gıybet ettiysen, ya o zaman nasıl helalleşeceksin?
Eyvah, Allah muhafaza.
Günah defterin doldu. Bir sürü kul hakkıyla gittin.
Allah muhafaza.
Davacı olurlarsa yandın. Duaların kabulüne engel olur. Neden? Defterin kirlendi, elin kanlandı. Ölü eti yedin, kanlı ellerinle dua ediyorsun. Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'e bir kadını peygamberin gözünden düşürmek için dedi ki onun boyu da kısa, karnı da şiş. Peygamberimiz dedi ki şu ağzından çıkan sözü denize atsak denizleri kirletir.
Ya.
Çok büyük laf ettin, ayıp ettin.
Ya.
Bu kadar da gıybettir. Boyu kısa demek, küçümsüyorsan, şişman derken küçümsüyorsan, çok çelimsiz derken, zayıf derken küçümsüyorsan o da gıybete girer. Lakap taktıysan gıybete girer. Fitneye sebep olur. Ara açılır. Aileler birbirine yuva yıkılır. Sülaleler birbirine girer. Gıybet yüzünden.
Allah muhafaza hocam.
İftira.
Allah korusun.
Peki Kur'an-ı Kerim bu kadar üzerinde duruyorsa ve bu kadar günahsa biz her gün gıybet ediyor muyuz?
Maalesef.
Maalesef ediyoruz. O yüzden bilmeden bile yaptığımız gıybetler için Peygamberimiz diyor ki bir mecliste arkadaşlarınızla, dostlarınızla oturdunuz, kalkarken şu duayı okuyun. Onu hazırlasın arkadaşlar.
Evet, okuyalım hocam.
Gıybet etmeye kefaret olabilecek, yani kul hakkı durur ama bilmeden yaptıklarımız varsa bir meclisten kalkarken okunacak duayı verelim.
Evet. Verelim hocam. Evet.
Çünkü Allah'ın adı anılmazsa, peygamber adı anılmazsa ve oradan gıybet edilerek kalkılmışsa merkebin cifesi, pisliği üzerine oturup kalkmış gibidir diyor Peygamberimiz.
Yönetmenimizden rica edelim. Allah muhafaza hocam. Allah korusun. Yani yapıyoruz maalesef. Rabbim korusun. Evet arkadaşlar, duayı hazırlasınlar.
Ama bir şey dikkatimi çekti.
Eğer hazır mı şu anda?
Bir şey dikkatimi çekti. Ben gıybetin günahlarını anlatırken sen bir gittin bir geldin, bir gittin bir geldin.
Nereye hocam? Gittim geldim.
Sen buradaydın ama zihnin gitti geldi.
Yok, stüdyo şefimiz aksırdı. Biraz ona döndüm herhalde hocam.
Yok. Orada kul hakkı falan bir şeyler bahsedince bir yerlere gittin.
Bilmiyorum hocam. <laughs> Bilmiyorum hocam.
Yani biraz beden dili okuması var bizde de.
Vardır hocam, sizin gözünüzden bir şey kaçmaz.
Evet. <laughs> Estağfurullah.
Kaçmamış da. <laughs> Evet, şimdi Ağrı'dan mı bir izleyicimiz var hatta? Alo, hoş geldiniz efendim.
Alo, selam aleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun kıymetli kardeşim. Sizler nasılsınız?
Hocam yıllarca arıyoruz. Hamdolsun düşürdüm bugün.
Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Biz gelemedik, siz buyurdunuz. İnşallah Ağrı'ya da geliriz bir gün.
Helal olsun, helal olsun. Ne yapmışsınız?
Ağrı çok güzel.
He, ben de onu diyecektim. Ağrı'ya da gelirsin inşallah.
İnşallah bir gün gelirim.
Gerçi ben merkezde değilim, köylerde oturuyorum. Yine de geldiğini duyunca gelirim inşallah.
Olsun. Merkezden de bir sefer uğramadan hemen havalanına geçtik. Sarıkamış'ta, Kars'taki havalanında hava koşulları sebebiyle uçağımız kalkmadı. Ertesi gün Ağrı'dan uçmuştuk. Ağrı'yı öyle gördüm. Ama geleceğim inşallah. Çok güzel beldeniz var.
Evet, inşallah, inşallah nasip olur gelirsin hocam.
Buyurun efendim. Dinliyoruz.
Hocam ben iki tane evlat kaybettim. 3 sene bir arayla 8-9 yaşına gelince güç kaybediyorlardı.
Baş. Allah Allah.
Çok gezdirdik doktorlara.
Evet.
İkisi de vefat ettiler. Biri 16 yaşında, biri 14 yaşında. Yine de her zaman hayır yapıyorum, Kur'an okuyorum.
Başınız sağ olsun.
Kimi diyor, yani onlar...
Acılı bir annesiniz. Evlat acısı çekmişsiniz. Allah sabırlar versin.
Evet hocam, İnşallah, inşallah benim bir tek tesellim öteki ahirette inşallah buluşuruz. Şefaatçi olurlar inşallah.
İnşallah.
Bu dileğim odur. Yani gençlikte çok yoksulluk çektik. Buna rağmen çocuklarımı hep gezdirdim, hep gezdirdim doktorlara.
Evet.
Ama tedavileri bulunmadı. Yani dünyada bu tedavi yoktur diye.
Bu MS gibi bir şey mi? Yürüyemiyor dedin sanki, öyle yazmışsın oraya.
Evet, genetik kas hastalığı dediler o zaman. 9 yaşına kadar, 8-9 yaşına kadar yürüyorlardı. Sonra yavaş yavaş bütün gücü kaybediyorlardı.
Allah Allah.
Başka evladınız var mı?
Yani öyle bir seviyeye gelip daha büyük bir sene yemeği ağzına ben verdim.
Allah, zor bir imtihan gerçekten.
Başka çocuğunuz var mı dedi Nursel Hanım.
Evet, evet, bir tane kızım, bir tane oğlum var hamdolsun.
Onlar kaç yaşındalar?
Biri 30 yaşında, biri de 23 yaşında. O ikisinin arasında bir tane oğlan oldu.
Sağlıklı.
Hamdolsun o iyidir, çok iyi.
Allah sağlık afiyet versin. Onları size bağışlasın.
Aa.
Çok sağ olasın.
İnşallah bu yaptığın, onlara yaptığın hizmet, çektiğin çile sana derece olacak. Ahirette bunlar sana şefaatçi olacak. Aile olarak onlar, sizler cennete girdiğinizde cennette sizin hizmetçileriniz, gönül şenliğiniz olacak.
İnşallah hocam. Yani herkes bana, yani ben çok sabırlıyım, çok metanetliyim. Hamdolsun Allah verdi, Allah aldı.
Aynen öyle.
İnşallah benden razılar. Ben onlara emek verdim.
Evet.
Böyleyle ayakta kalıyorum hamdolsun.
Öyle demek lazım. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Rabbim verdi, Rabbim aldı. Ama yok olmak demek değil ölüm. Diğer kapıdan girdiler. Biz de oraya gideceğiz. Peygamberimiz kabir ziyareti ederken şöyle diyordu. İnna inşaallahu bikum lahikun.
Gafarallahu lena ve lekum. Allah sizi de bizi de bağışlasın.
Onu soracaktım hocam. Mezarları kapının yanında, yani yakındır. Böyle dışarı çıkarken mezarları görüyorum.
Olsun. İyi olmuş.
Her gün gidiyorum, onlarla konuşuyorum.
Konuş, oku onlara.
Dua okuyorum.
Eyvallah. Çok güzel yapıyorsun. Allah razı olsun.
İnşallah benim yani ben gidersem oraya benden haberler mi inşallah?
Elbette. Ruhlar ölmez. Ölen bedenmiş. Bedeni toprağa verdik ama ruhları Allah katında yaşıyor. İnşallah orada buluşacağız.
Çok sağ olasın hocam. Her zaman dinliyorum sizi. Her sabah dinliyorum. Köydeyim, yalnız yaşıyorum.
Peki bu sene yayın günlerimiz hangi günler ezberledin mi?
Çocuklar benim yanımda değiller. Her zaman dinliyorum. Evet, bu son yeni yayın dönemi cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba sen varsın hocam. Doğru mu?
Biz pazar, pazartesi, salı.
Evet, Perşembe, Cuma günü de Necmettin Nur Saçar hocam var.
Heh. Necmettin. Evet, bak iyi izliyorsun. Sen tam bir Kanal 7
Evet.
Evet, her gün, her gün izliyorum, her gün izliyorum.
izleyicisisin. Maşallah. Tamam. Biz artık pazar, pazartesi, salı Muhabbet Kapısı. Pazar günü yalnız oluyorum. Pazartesi, salı Nursel Hanım'la beraber sabahları program yapıyoruz. İzleyicilerimiz öğrendiler maşallah.
Evet hocam, dinliyorum, dinliyorum her zaman. Her zaman ulaşmaya çalışıyorum, hamdolsun nasip oldu ben.
Allah'a emanet olun.
Her zaman dinliyorum seni.
İnşallah şeyde şifreleri de takip et. Belki de bir hediye nasip olur.
Şifreleri takip ediyorum hocam, o zaman düşürmek çok zor oluyor. Her zaman şifreleri alıyorum, her gün alıyorum ama nasip olmuyor.
Tamam.
Peki efendim. Ağrı'ya selamlar efendim. Hayırlı günler diliyoruz.
Çok sağ olasın, çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Evet, evet.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Hocamla beraber kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Siz de. Sağ olun.